Ya arkadaş ne kadar skandal bir adamsın sen ya. Arkadaş bir tane top kontrol edemedi ya. Gördün mü? Hadi çok güzel. Ya abi vallahi faul değil ya. Vallahi billahi faul değil ya. Lanet olsun ya. Vallahi lanet olsun ya.
Çok iyi, çok iyi.
Hadi oğlum lan. Koş oğlum koş.
Ay.
Hadi be. Bindirme yapıyor, bindirme yapıyor.
Hadi.
Çok iyi lan.
Ya hadi ya.
Allah belanı vermesin ya. Ya çok net pozisyon ya.
Evet, TribüN Goltv kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de Beşiktaş Ankaragücü maçını izleyeceğiz.
Evet.
Bakalım çılgın Ankara güçlüler <laughs> Galatasaray maçı, Fenerbahçe maçındaki gibi sakin mi?
<laughs> Heyecanlı. Hem de ne çılgın. Abi, bizim derbimiz bu ya.
<laughs>
Yenelim abi. Yenelim, yatıralım, kalkalım.
Ankaragücü'nün de Beşiktaş'ta olan tatlı rekabetini <laughs> göz önüne alınca tam mükemmel bir e, atmosfere düştük.
Çok tatlı. Aşırı tatlı. Sevgi dolu. Evet.
Mükemmel bir maça denk geldik. Hüseyin abi ne düşünüyorsun? Kim yener?
Valla bence Ankaragücü Beşiktaş maçı berabere biter diye düşünüyorum ya.
Beraber mi? Golsüz mü gollü mü?
Gollü beraberlik. Hem de fazla, yani çok gollü beraberlik bekliyorum. iki iki, üç üç gibi.
Olabilir. Evet Emre abi sen?
Vallahi ben <laughs> gönlümden geçen Ankaragücü'nün galip gelmesi ama inşallah diyorum. Yani çok şansımız tutmuyor. <laughs> Allah büyüktür. Yenersek bir hafta o gazla gideriz. Ama yenilirsek zaten alıştık. Yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, ben de bugün Ankaragücü'nü destekliyorum. Ya Beşiktaş'ın karşısında olduğum için değil de Ankaralıyız. Ankara'da yaşıyoruz. Maçlara da gidiyoruz. Bugün Ankaragücü'nü destekliyorum. Ben de Ankaragücü'nün iki bir ya da yeneceğini düşünüyorum ya da iki iki berabere kalabilir diye düşünüyorum Beşiktaş'ta.
Evet, dualarımız.
Bakalım maç başlıyor şimdi. Mücadele başlıyor.
İnşallah galip geleceğiz ya.
Emre abinin Emre abinin diğer yüzünü görmeye hazırız.
Dualarımız.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar küfür edersem kusura bakmayın. <laughs> Kendime hakim olamayabilirim.
Maç başladı. Hadi bakalım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Beni Beşiktaş ilgilendirmiyor arkadaşlar. Beşiktaş hakkında çok fazla yorum yapmıyorum. Beni bugün bu maçta Ankaragücü ilgilendiriyor. Sadece Ankaragücü.
Evet, duran top.
<laughs> Diğer yorumları siz yapabilirsiniz.
Duran top bakalım.
Yine uydurma bir faul gibi oldu ama
Dakika bir. Ay.
Allah'ım.
Yani
Gol.
Allah'ım.
Beşiktaş da Josef'i orta alanda arayacaktır diye düşünüyorum.
Keşke oynasaydı daha iyi olurdu bizim için. Anılarımız depreşirdi.
Ama şimdi şöyle bir şey var ya, Josef gerçekten iyi bir orta saha.
<laughs> İyi, iyi, çok iyi bir orta saha. Çabuk kaçtı.
Of.
Allah'ım, Allah'ım.
Dakika bir gol. Pozisyon iki.
Sedat Ağçay'ın başarılı olabileceğini düşünüyor musun?
Vallahi Sedat Ağçay sürpriz bir isim. Yani futbolculuğunu tanıyoruz, biliyoruz şahsen. Hırslı. Ee, Ankaragücü'nde kaptanlık da yaptı.
Ama teknik direktörlüğü nasıl olur bilemem. İnşallah bir İlhan Palut çıkar. Ne bileyim inşallah bir Emre Belözoğlu gibi bir adam çıkar. Veya Çağdaş Atan gibi bir adam çıkar. İnşallah başarılı olur. Ankaragücü için de iyi, kendisi için de iyi. Ya bak ben bu işe hasta oluyorum ya. Yemin ediyorum görmeden atıyor geri zekalı ya. Mal ya arkadaş ya. Göz göre göre kontra yediriyor ya. Bak ah.
Ay bomboş.
Ah.
Aa çok iyi tuttu orada.
Şerefsiz ya. Ezberden top atıyor namussuz.
O da ezbere vurdu.
Hah çok iyi. Hadi. Kim var?
Emre. Emre Kılınç.
Hadi Emre. Hadi oğlum Emre. Aferin.
Bak şu an yardıma gelmeleri lazım. Heh.
Güzel. Çok güzel be.
Oy çok iyi.
Hadi oğlum. Götür lan. Aferin lan Zahit. Hadi oğlum lan Hasan Ali. Ha Berissi. Hadi oğlum Berissi.
Kral geç. Kale vurma ya. Ne vurması ya?
La Allah belanı vermesin. Şutun şeyine bir bak Allah aşkına ya. La abi şutun vuruş şekline bir bak Allah'ını seversen ya. La bari pas ver ya.
Ama ben bugün Gökhan iki pozisyonda da çok iyi yer tuttu abi.
Hmm.
Abi Gökhan'ı biz boşuna almadık ya. Kendini göstersin yani.
Gökhan Akkan, Gökhan Akkan gününde gibi görünüyor. Gününde de çok iyi maçlar çıkartır.
İnşallah. Abi kaleciden yana da şansımız tutmuyor da bakalım inşallah.
Yalnız güzel pozisyonda bok etti.
Evet.
Bok etti. Tam bok etti abi.
Hani
Ya abi ya ver. Ya bak ya ver.
ya da düzgün vur.
Ya da düzgün vur.
Tabii canım. Ya aç.
Açısı da yok biliyor musun? Vura, yani sekece, defanstan sekece de belli.
Bunun da şeyini verelim mi? Instagram sayfasını.
Sırrını. He evet.
Instagram sayfası.
Instagram sayfası reklamı.
Kiloyla, kiloyla, tepsiyle sipariş edebilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Kilo.
Alttan ben şey geçerim.
Aynen.
<laughs>
Neydi Zeyno'nun evi yemekleri?
Zeyno'nun ev yemekleri. Abi poğaça iki, iki de içli köfte.
Afiyetle. Hadi faul, faul.
Daha iyisini yemedim yani.
Evet.
Daha iyisi Hatay'da yersin.
Hatay'da yersin.
Onu da şimdi yiyemez.
İçli köfteyi bize yiyor. Ha faul işte. Hayır oradaki pozisyon faulle alakası yoktu la.
Olmayan, bilgisi, becerisi olmayan bir adamı getirdim, yaptım, oldu. Olmuyor ya.
Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Hadi lan Allah belanı vermesin lan. Lan helal olsun lan.
Biraz farklı.
İyi götürdü, iyi çekti de var ya.
Biraz farklı gitti abi.
Lan vay arkadaş ya.
Bir, met- bir metre farklı.
Ama sorarsan yönetimden de memnun, başkandan da memnun, herkesten memnun. Hadi oğlum lan. Hadi oğlum lan. Oğlum bir kontrol et, düzgün bir kontrol. Ya arkadaş ne kadar skandal bir adamsın sen ya. Arkadaş bir tane top kontrol edemedi ya. Hadi çok güzel. Ya abi vallahi faul değil ya. Vallahi billahi faul değil ya. Lanet olsun ya. Vallahi lanet olsun ya. Ha oğlum götür lan.
Çok iyi.
Çok iyi be. Oğlum müthişsin ya.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Hadi oğlum lan. Koş oğlum koş.
Ay.
Hadi be. Gördün mü Ali Sowe'u? Abi fiziği çok iyi adamın ya. Ayağı da çok iyi ama işte. Tam son, son, son vuruşu o da olsa zaten Ankaragücü'nde olur.
Son vuruş yok. Ama zaten Ankara Gücü'nde oynar. Aynen öyle.
<laughs> Çok iyi yere lan.
Süper.
La vur la kaleye.
Çok iyi yere. Hadi
Bindirme yapıyor, bindirme yapıyor. Çok iyi lan.
Ya hadi ya.
Allah belanı vermesin ya. Ya çok net pozisyon ya. Vallahi var ya duran toptan filan gol yersek yıkılırım ya.
Güzel orta. Güzel orta.
Götür abi. Ya yok böyle bir şey ya. Lanet olsun ya. Şu takım şöyle goller yiyor. Lanet olsun ya. Yemin ediyorum bıktık ya. Bıktık artık ya. Arkadaş.
Üçüncü golünü attı bu sezon ligde Salih Uçan.
Edin abi, küfür edin. Abi kimse Ankaragücü'ne tek laf edemez. Bak yine çıkarmış Gökhan, görüyor musun?
Evet.
Savunmaya baksana abi, seyrediyor. Bak bak. Bak bak. Savunmaya bak. Abi yok sadece o değil ki Hüseyin ya. Orta saha yok abi. Takımda orta saha yok ya.
Yok yok.
Bak hiçbir şey yok. Dandun ya. Abi böyle bir şey yok ya. Bu çocuk oyuncağı değil ki abi ya. Bu çocuk oyuncağı değil abi ya. Basit bir şey değil. Sen zaten ligde rahat bir konumda da değilsin ya.
Değil.
Bak şuna bak Allah aşkına, böyle bir rezillik var mı abi? Böyle bir rezillik var mı ya? Bıktık ya. Vallahi billahi yeminle söylüyorum bıktım ya. Bak her maç aynı şey ya.
Bir
Abi.
Sinir stres ya.
değişiklik olsun ya.
Ya bıktık ya diyor adam.
Bir değişiklik olsun ya.
Ay bir değişiklik o. Abi yok ya, bizde olmaz ya.
Yalnız abi ben sana bir şey söyleyeyim. Beşiktaş'ın da oynadığından da bir şey anlamadım ben.
Yok yok.
Ya abi Beşiktaş'ın oynadığını Beşiktaş beni zerre kadar ilgilendirmiyor. Niye ilgilendirmiyor? Abi yani ben umurumda bile değil Beşiktaş'ın durumu.
Benim kapsamıma girmiyor diyor yani.
Kapsı aynen abi, aynen abi. Hele bu saatten sonra kesin yapmam.
Hüseyin abi ben sana bir şey söyleyeyim bak. Şu an Fenerbahçe, Galatasaray, Başakşehir, Beşiktaş şu maçında yakalasa farklı olabilir yani.
Affetmez. Affetmez. Sadece ne ya? Ne Başakşehir ya? Ben sana söyleyeyim, ligde birçok takım affetmez şu oynadığı futbolu.
Affetmez.
Abi şu rezalet ya, böyle bir şey yok ya. Tamam giriyorsun. Yarım pozisyonlara giriyorsun. Gol atarsan atarsın, atamazsan maç bitti gitti. Hadi güle güle.
Bak bir şey daha söyleyeceğim.
Ha şuna bak abi. İki top yapamıyor ya.
Ee, Ankara Gücü şu an pres oynasa, yani normalde takım olarak işte ortalama on kilometre koşuyorsa kişi başı on üç koşsa bugün
E, evet. Evet. Aynen.
Ya abi adam, hadi la.
Bugün çok farklı olabilir bak.
Abi şuna bak ya. Abi şu rezilliğe bir bak ya. İki topun üstüne top yapamıyor abi takım.
Abi sıkıntıyı bir daha söyleyeyim. Başka bir sıkıntı daha söyleyeceğim. Bak ceza sahasının az gerisinde top kayboldu. Ankaragücü kaybetti.
Evet bak. Bak görüyor musun abi? Orta saha bomboş.
Orta saha bomboş.
İşte onu diyorum bak. Ceza sahasının atak yaparken bir metre önünde topu kaybettiler.
Evet.
Sizin defans orta saha yuvarlanın kendi yarı sahasının daha gerisindeydi.
Evet. Evet.
Yani dönen topu alma şansın yok.
Yok abi.
Ya zaten bugün
Bak o kadar rahat gidiyor ki abi, elini kolunu sallaya sallaya gidiyor abi.
Zahit
Bu nasıl bir şey ya?
İki oldu mu?
Böyle bir rezillik yok abi.
Ay.
Bu nasıl bir çalışma sistemi ya? Bu nasıl, ne çalıştı abi Ankaragücü? Ne çalıştı Ankaragücü? La bıraksınlar bu işleri ya. Ismarlama adam getirilmez abi Ankaragücü'ne filan. Burası da Ankaragücü anası.
Zahit Zahit de Diak da bence çok kötü oynuyor bugün.
Abi kötü. Bırak onu. Ya bu çocuk oyuncağı değil ya. Hepimiz biliyoruz abi ya. Şu ligde Ankaragücü'nün kalıcı olması lazım. Ankaragücü bu sene ligden düşerse üç defa üst üste ligden düşmüş. Tek takım olarak tarihe geçecek ya. Şuna bak abi, Allah aşkına bak, defans yapıyor ya.
Beşiktaş farkı açtı mı?
La vallahi tahammül edilmez ya. Vallahi tahammül edilmez. bir sıfır yenik durumdayız, defans yapıyoruz. Şuna bak Allah aşkına ya. ikiyi yememek için mi yapıyorum bunu?
Ankaragücü e, tüm hatlarıyla geride.
Defans yapıyor abi. Ha defans yapıyor. De, yaptığı defans da bir boka yaramıyor. Şuna bak.
Bak.
Allah belanızı vermesin sizi.
Bomboş. Gene kaleci.
Abi
Şuna bak ya. Elini kolunu sallaya sallaya geliyor. Sedatmış Vedatmış kim abi bu adamlar?
Yine, yine kaleci.
bir şey söyleyeyim mi? Bu maç Ankaragücü stadında olsaydı
Ama şimdi şöyle bir şey var bak Emre. Şimdi gerçekten bak mesela
Abi bıraksınlar ya.
Emre abi gibi yirmi bin kişinin daha bağırdığını düşün.
Abi bağırmayı bak, küfür eder abi adam, tahammül edemez ya.
İşte yani anladın mı? Çünkü gerçekten çok kötü oynuyor şu an.
Bu futbol değil abi. Bu futbol değil ya.
şimdi
Yasin abi şu an çileden çıkmıştı.
Kesin yüzde doksan. Bütün Ankara güçler çileden çıkmıştır abi.
şimdi bak ve
Değil yani.
Emre abi ben sana bir şey söyleyeceğim. Bu takımlar ben ne çalıştırıyorlar, ne, ne antrenman yapıyorlar onu anlamıyorum ya. Yani bak futbol artık kompakt oynanan bir duruma geçti.
Kompakt.
Yani bak şu.
Evet.
Günün ikinci karşılaşması Beşiktaş Ankaragücü karşısında
İki tane blok koy, tamam mı? Forvet ve defans bloğu.
Evet.
Salim bir sıfır
Bu beraber gidecek, beraber gelecek.
Beraber gelecek. Evet.
Beraber bak şu az önce Ankaragücü'nde buraya gidiyor, bura burada bekliyor.
bura burada bekliyor.
Burada kaptırdım bu topu.
Tamam.
Burada bir ufak üçlü bir blok kalmış.
Abi
Sen dörtlü savun sen dörtlü
Gerisi kanatlarda,
ama bak
savunma
orta bomboş.
ya, ya şey, bak şimdi şöyle bir şey var.
sen dörtlü savunma yapıyorsun ama Beşiktaş'ta altı tane futbolcu geliyor.
Senin anlattığın kompakt oyunda şöyle bir olay var. Takım halinde hücum, takım halinde defans.
Defans aynen.
Çık gel, çık gel, makine gibi diyorsun. Bunun için takıma, takımda her şeyden evvel fizik gücü olması lazım.
Kesin.
Abi çalışacaksın.
Koşması lazım.
Kondisyon olması lazım.
Çalışacaksın zaten, ne çalışacaksın ya?
İşte mesele burada zaten.
Tabii.
Yani kondisyoneri getirmezsen.
Ha sen diyorsun ya bir hoca ne tanış, ne çalıştırıyor.
Gönderiyor.
Bak ben sana söyleyeceğim. Türkiye'de en sevilmeyen hocalar kimler? Alman hocalar.
Evet.
Niye sevmiyorlar Alman hocaları?
Çünkü kondisyonu yüksek.
Futbolcular? Evet. Adam sürekli kondisyon yapıyor. Sürekli kondisyon yapıyor. E şimdi çoğu topçu Türkiye'de çok kondisyon yediği zaman da erken sakatlanıyor. Ya şu takımda ya ben Ankara güçlüyüm abi. Ben bunu izlemek istemiyorum abi. Yazıklar olsun ya.
Abi bak, bak bir şey söyleyeceğim.
Bu kadar hızlı, burası bu kadar hızlı gelmez de bu ön kadar.
Ya.
Ön, örnek veriyorum. Kanatlar götürür bir anda topu ileriye taşır. Tamam mı? O arka bu kadar hızlı gelmez de. En azından orta sahanın ilerisinde durur ya. Hani ben adama altmış metre git altmış metre gel demiyorum yani.
Abi, ya ben de onu söylüyorum.
Ama
Mesela bir takımın bir takımın birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge. Kardeşim senin bir bölgen, iki bölgen çalışır, bir bölgen çalışmaz. Normal olabilir dersin. Aksiyon olabilir. Ama kardeşim yani şu rezilliğe bakabilir misin? Hiçbir bölgesi çalışmıyor bir takımın ya. Bunun nesini konuşacak Ankara Gücü?
bir şey daha söyleyeceğim.
En, en kötüsü de orta alan berbat durumda. Orta alan kötü olduğu için.
Bak bir şey daha söyleyeceğim abi. İkincisi, hadi diyelim ki bu kondisyon çalışmasını oyunculara yükleyemiyorsun. Oyuncu kadron belli. O adamların hepsinin koşması lazım da böyle bir şey olamaz da.
Evet.
Evet.
Abi onun fiziği var, senin yok mu yani?
Tabii.
Senin eksiğin ne?
Abi futbolcu buradan
Çalışmamak.
Yani ben bundan para kazanıyorum yani.
Çalışmamak.
Ha.
tabii bundan para kazanıyorsun ya.
Çalışmamak abi.
Abi şöyle bir durum var. Bak şunu yapsa teknik direktör bari. Ya şimdi futbolda en basit hücum teknikleri ne? Topu kanatlara indir. Doğru mu?
Evet.
Evet.
Merkezden kanatlara taşı veya.
Evet. Ya televizyonda mı izlemiyor bu adamlar?
Doğru mu? Şey yani en azından bir yabancı futbol takımlarının maçlarındaki yapmış olduğu basit organizasyonlar değil mi?
Evet. Evet. Evet değil mi?
Bak üç küçük, küçük üçgenler kurarak topu taşı.
Evet.
Kaybettiğin zaman orada hemen bir pres yap.
Abi.
O, o arka şeyleri de yaklaştır bölgeye birazcık, tamam mı?
Evet.
Ama şimdi sen abi hiçbirini yapmıyorsun. Yani ne bir üçgen, doğru düzgün bir üçgenler var, pas üçgenleri.
Abi, abi benim anlamadığım olay bak a, a, aynen öyle.
Ne bir kanatlara doğru indiğin zaman yanına gelen pas alternatifleri var.
Aynen öyle.
Bak pas alternatifi yok.
Abi hem alternatif yok hem almışsın.
Yani
kırk tane topçu aldı adamlar. Bir tane adam var, Emre Yıldız diye bir adam geldi. kırk tane topçu aldı. Yeminle söylüyorum bir tanesi isabetli değil ya. Akılda kalıcı bir iki adamın haricinde hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ha, getirdikleri adamlar ortada. Ya bu kadar ucuz mu bu işler? Bilmiyorsan bu işlere girmeyeceksin kardeşim. Yani bu kim olursa olsun. Abi şu, şu kadar arada, şu zaman aralığında sen hiç mi çalışmadın abi?
işte onu diyorum yani. Sen abi futbol oynamak üzerine bir kuruluşsun ya.
Tamam. Aynen öyle.
Futbol oynama üzerine kuruluşta mesela örnek veriyorum ben bir şey yapacağım, bir işle uğraşacağım, marangozum. Doğru mu? Ne öğrenmem lazım?
Evet.
Odun kesmeyi öğrenmem lazım.
Evet.
Testereyi nasıl tutmam lazım? İşte mengeneyi nasıl sıkmam lazım? Doğru mu? Hani hiç de bilgim de yok da marangozlukta. Abi futbolda da belirli başlı şeyler var. Yani futbolcu tek de topu tutamıyorsa alma abi.
Evet.
Alma.
Tek de topu kontrol edemiyorsa alma ya.
Abi <laughs> alma. Bir, bir videodan seyret, futbolcu getir.
Yanına pas veremiyor adam.
Abubakar, Hacı Ahmetoviç, Pedrinho.
Şuna bak.
Abi uyuyor ya, uyuyor ya.
Şuna bak ya, rezillik ya.
Uyuyor uyuyor.
Vallahi rezillik ya.
İki.
Yemin ediyorum rezillik ya. Hah.
Şut pozisyonu arıyor.
Hah.
Devam.
Faul ya, faul faul. Çal la.
Hadi hadi hadi. Bak bak gelmiyor bak, orta sahaya şu an birini koşu yapması lazım bak.
Uydurma faul. Evet. Top atacak adam yok bak, görüyor musun?
Bak yeni geldi bak, o da yavaş yavaş geliyor bak.
Şuna bak Allah aşkına ya. Anca geldi bak.
Az önce o adam sekiz numara bak.
Şerefsiz anca geldi ya.
Az önce topu kaybetti.
Evet sekiz numara adam anca geliyor ya.
Durumuna
Şuna bak abi ya.
Ve o orta sahaya bir koşu yapmış olsaydı
Abi ben anlamıyorum abi. Vallahi anlamıyorum ya. Bizim burada televizyondan gördüğümüz adam koşamıyor ya, değil mi? Gelmiyor değil mi o adam?
gelmiyor.
Ya hoca sen göremiyor musun bunu ya?
Gelmiyor gelmiyor.
Ki az önce gol atağı pozisyonunda sekiz numara kaptırdı herhalde orada. Kim o sekiz numara?
Pedro.
Pedrinho işte. Yeni transferler var.
Bence bence Taylan orta sahada oynaması lazım bu maçta.
Yani mesela yeni transferler var. Bakın ya çok ya enteresan ya.
Abi şimdi Tayland'ın da bu dakikalarda gir- girmesi lazım yani.
Taylan var. Bak
Ya bak gelmiyor bak şurada adam şuraya koşu yapması lazım.
gelmiyor, gelmiyor. Evet.
Orada duruyor ya.
Hayır diyeceğim bak.
Yani sadece tek oyuncu.
Ve var ya ileride çoğalamıyorlar da. Şey de çoğalamıyor. Beşiktaş da çoğalamıyor. Bak üçe beş.
Bak Beşiktaş'ta da gelmedi bak.
Hatta altı.
Bak.
Bak.
Bak Beşiktaş'ta da gelen yok. Şimdi geldi.
Bunda yersin. Heh.
O da Cenk geldi.
Ya hakem tam
Hakeme bakar mısın? Nerede duruyor? Hadi ya. Hadi oğlum ya.
Hadi.
Hadi ya.
Hiçbir şey yok ya.
Gol!
Ay!
Gol! Gol! Gol lan!
Verdi verdi.
Verdi lan.
<laughs>
Vallahi verdi ha. Koçum be.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bak.
Alisson!
Bir şey söyleyeyim mi?
Koçum benim be.
Bak.
Yağdırın lan yağdırın.
<laughs> Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Bak azıcık bir şey yapsalar. Vallahi bak maç iki bir olur.
Ya var ya yemin ediyorum şuna bak ya.
hem penaltı hem gol. <laughs>
Penaltı yoktu ya bence.
Yok.
Penaltı.
Burada yok yok penaltı yok.
Penaltı var mıydı bence?
Topla oyuncu arasına girmiş yok. Var penaltı yok.
Abi süper ya, düşerken pası attı ha. Vallahi helal olsun, Valkuyt'e de helal olsun be.
Evet.
Düşerken attı pası. Koçum benim be.
Temiz temiz gol.
Mert de uzanamamış.
Temiz gol.
Aslanım benim be.
Yok burada penaltı yok.
Ha sesinizi keseriz böyle ha. Ne oldu? Dut yemiş bülbüle döndüler. Ha, atın. Koçum benim be. Şöyle keyifli çayımızı bir içek. İnşallah.
A few moments later.
Ya harbiden de şu maçtan bari beraberlik alalım la. Bir puan alsın la. Ya hadi oğlum ya.
Hadi oğlum çabuk oyna ya. Bak sol taraf bomboş.
Ver lan ver.
Baskı Kevin Malcuit.
Ver lan.
Emre tutamadı oynadı.
Abi Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Bir pas zor durumda kaldı biraz daha.
Bas lan bas. Abi ben sana senin dediğin o kadar mantıklı ki bak. Pres yapsa bassa tamam mı? İnan bak panik olacak, topu alacak ya. Hiçbir şey yok ya.
Abi bir de bir de bak bu dakikalar fizik olarak düşüş dakikaları biliyor musun?
Hiçbir şey yok ya.
Yani bu dakikalarda senin ekstra yapacağın hamleler gerekli yani.
Evet ya. Evet, evet.
Ekstra yapacağın presler, ekstra çoğalmaların orada çok gerekli şu an. Bak bomboş mesela orası şu an. Atması lazım hızlıca. Bak gördün mü?
Çok iyi ya. Bindirme yap lan, gel yanaş. Ver lan. Ya abi adama versene ya.
Abi nasıl ya? Ama bunu
Arkadaş daha çalıma giriyor orada ya.
Abi kullansanıza ya.
Dakikanın içindeyiz. iki birlik üstünlüğü Beşiktaş'ın
Vay be.
Kurt Hoca düşünüyor.
Kurt Hoca ya.
Kurt Hoca.
Tam Kurt Hoca ya. Jesus.
İki takım da
Jesus. Jesus ne diyelim ona?
Şimdi, şimdi
Küçük Jesus.
Küçük Jesus.
Biz dede diyoruz ya Cesus'a, siz de baba diye dersiniz.
Baba baba ya. Tam Godfather.
<laughs> Kapağı.
Godfather.
Büyük baba.
Abi direkt orta açın ya. Kurban olayım bak. Şey falan.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Vermer yapın ya.
Corleone ya adam.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bu bu, bu maçtan sonra Hasan Ali Kaldırım Faruk Hoca'dan bir görüşme talep eder.
Fenerbahçe gibi olur mu şu an?
Evet. Ben geleyim diye.
Ben geleyim abi der, bundan iyiyim der.
Abi boşsa ben geleyim der abi.
Boş boşsa hem oynarım hem yönetirim.
Aynen, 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 aynen.
En azından Fenerbahçe başı
Hadi.
Ersan, Ersan Şen gibi olmasın da. Hazırım dediği zaman telefonu.
hazırım.
Şimdi topu alan Onur. Onur iki rakibin arasından geçti.
Hocam Sedat Ağçay'dan daha iyi bir şeyim var, C V'm var.
Tayfur
He, aynen.
<laughs>
dokundu. Hızlı oldu Muleka.
Oğlum ya.
Fenerbahçe'de uzun yıllar hizmet yaptım.
Tekrar
Başakşehir'le oynadım.
C V'sini ver. Ben C V'mi vereyim der.
C V'sini, C V'si değerlendirin.
C V'mi bir verin, bir değerlendirin.
Ağırdan alıyor yerinde
Ah, götür oğlum götür. Bak görüyor musun?
Abi geçmiş olsun.
Geçmiş olsun gitti ya.
Geçmiş olsun abi.
Geçmiş olsun.
Bu bu ma
Geçmiş olsun. Göz göre göre puan verdik. Göz göre göre maçı kaybettik. Göz göre göre abi gitti.
bu maçı Sedat'a yazarız abi.
Aynen Sedat Ağçay'ın Sedat Ağçay'ın hanesine yazsınlar abi.
Sedat yazar.
Büyük puntolarla böyle. Büyük puntolarla Sedat Ağçay'a yazsınlar abi. Çok güzel oldu.
kırk üç yapıyor.
Abi burası Ankara Gücü. Bak ben söylüyorum abi. Bu işler bu kadar kolay değil. Buradan da söylüyorum. Yönetime de sesleniyorum abi. Yok futbolcular hocayı çok seviyor. Yok efendime söyleyeyim Sedat Hoca'yla devam edeceğiz. Şudur budur sözleri boş sözlerdir. Tamam mı? Ankara Gücü bu seviyeyi çoktan geçti. Tamam, bu sınırı Ankara Gücü taraftarı da geçti. Bu iş bitti kardeşim.
Devletin bir numarası mı? Arayın beni bulun.
Arayın beni bulun he, arayın beni bulun. Abi bu işler bu kadar kolaysa ben bir şey diyemiyorum yani.
Hüseyin abi söyleyeceğim bir şey var mı?
Valla bugün e, Beşiktaş takımı da iyi değildi. Ankaragücü'nün de e, belli bölümlerde iyi olduğu alanlar da var. E, ama genel olarak e, maç iki bir bitmiş olsa da, gollü bitmiş olsa da iki takım da bayağı bir eksiklikleri vardı. Beşiktaş e, bu oyunla ligde çok puan kaybeder. Yani herkes Ankaragücü gibi e, Beşiktaş ikram etmez.
İkram etmez.
Kesinlikle ikram etmez. E, ama Ankaragücü de bundan sonra e, çok zorlu bir yol bekliyor kendini.
Aynen öyle.
Yani şimdi burada önemli olan skor değil, e, takımın göstermiş olduğu reaksiyon.
Aklını başına alması lazım abi.
Ama biz bu reaksiyondan da çok bir şey alamadık.
Ya bizim gördüğümüz hoca görmüyor değil mi? Bu, bu, bunu anladım.
Görmüyor.
Bu
Abi görmüyor
Görmüyor yani.
maçta o görünmüyor yani.
ya. O vizyon yok, o misyon, o vizyon yok, o bakış açısı yok, oyunu okuma yok.
Görmüyor.
Yani dakika seksende yani yeni yapılmış transferleri, yeni transferleri seksen dokuzda seksen dokuzda iki tane yeni transfer sokulmaz.
Taylan dakika seksende girmez ya.
Hücumcu doksanda hücumcu sokulmaz.
Taylan seksende Taylan sokulmaz.
Ya ben sakat falan zannettim ya.
Yani ve gözle görülen bir şey.
Adam hazır falan değil dedim ya.
Sakatlığı yok.
Bir şey oldu. Hazır değil adam dedim.
Abi böyle bir şey yok. Bu
Öyle değil
Ya abi,
kadar ucuz
yani.
abi, abi
değil yani bu işler.
Öyle bir şey yok.
futbol korkakların oyunu değil abi.
Değil.
Futbol yani korkakların oyunu değil.
Ya şu oyunda tamam rakip çok iyi olur. Beraber olur.
Hı.
Yaslanırsın. Hani puanı koruyayım diye. En basitinden bir puan alayım diye. Ya zaten mağlupsun ve rakip sen, senin kadar kötü. Senin kadar kötü top oynuyor. Her an gol atabileceğin bir rakip. Ama buna rağmen ya şunu da söyleyeceğim arkadaşlar, açıkça söylüyorum. Ankaragücü'nün hiçbir şekilde profesyonel bir transfer politikası yok. Tamam mı? Taraftar bas bas bağırıyor, eksiklikleri söylüyor. Taraftar söylüyor. Maalesef ki ne yazık ki taraftar söylüyor. En sonunda taraftarın dediğine geliniyor. Ha şurada da gördüğümüz gibi Ankaragücü'nün hala belli başlı yerlerde eksiklikleri var. Bu eksiklikleri nasıl tamamlayacaklar çok merak ediyorum. Göreceğiz. İnşallah küme düşmeyiz ki düşeceğimizi de zannetmiyorum. Ama Ankaragücü bunu hak etmiyor. Bu durumu taraftar hak etmiyor. Herkes şapkasını önüne koysun kardeşim.
Bir de son olarak şey söyleyeceğim. Ee, şimdi Beşiktaş'ta da Ankaragücü'nde de e, yani kafalarındaki oyun düzeni neydi? Tam anlamıyla maçta anlayamadım.
Aynen öyle.
Evet.
Yani eğer e, hücum futbolu mu oynadı, savunma mı oynadı, ondan sonra orta alanda topu tutma mıydı e, anlayışları hiçbir şekilde iki takımın da e, ne yapmaya çalıştığını anlayamadık. Zaten gelen goller de Beşiktaş'ın golünün biri duran toptan geldi. Yani duran top sonrasında
Evet.
Evet.
geldi. İkinci gol de Abubakar'ın bireysel başarısı neticesinde geldi.
Yani
Ankaragücü'nün de çok basit bir gol yemesi o gol.
Basit bir gol yemesi.
çok basit.
Yani yani orta sahadan pas atıyor Abubakar'a sadece tek başına.
Hemen anında. Evet.
Üç kişi bakıyor, basamıyor.
Tek başına basamıyor.
Pas atan adama da basamıyorlar. Bak pas atan adam zaten etrafında on beş metre civarında kimse yok.
Abi
Evet.
ve maç boyunca orta sahada Ankaragücü'nün orta sahasında kimse yok. Geçmiş olsun, yapacak bir şey yok abi.
Evet arkadaşlar, geçmiş olsun diyoruz Ankaragücü'ne. Ee, bizi takip etmeyi unutmayın. TribüN Goltv kanalından bugünlük de bu kadar. Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar arkadaşlar.